Evet, kıymetli hemşerilerim ve bizi izleyen tüm sevenlerimize hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar diliyorum. Şu anda Karamanlı Belediye'mizin taş kırma ve kilit parke tesisindeyiz. Tüm iş makinelerimizle birlikte çalışmalarımıza başladık. Taş kırma tesisimiz, kilit parke stok alanımız. Burası da yeni hizmete açacak olduğumuz iki bin beş yüz metrekare kapalı alan kilit parke tesisimiz. Tesisimizde deneme üretimleri başladı. Evet. iki bin beş yüz metrekare kapalı alanda çift vardiyede bu iki makinayla günlük iki bin met-, dört bin metrekare üretim yapacağız. Bir de aşağıdaki tesisimizde günlük bin metrekare üretimle toplam kapasiteyi beş bin metrekareye çıkarıyoruz. iki bin yirmi bir yılından itibaren Denizli, Antalya, Burdur bu civarda en çok üretim yapan ve fiyat ve kaliteyle de piyasaya hakim olan bir hizmet anlayışıyla Karamanlı Belediyesi olarak bölgede kilit parke üretiminde öncü kuruluş olmayı hedefliyoruz. Bu kilit parke satışımızı Karvel Limited şirketi üzerinden yapıyoruz.